Merhaba, bugünkü kitabımızın adı İyilik. Ee, bu kitap birçok açıdan çok özel bence. Ee, neden özel olduğunu kitabı tanıttığımda anlayacaksınız. Öncelikle kitap otuz beş tane dünyaca ünlü e, çizerin, illustrator deniyor, e, çizerin bir araya gelmesiyle e, oluşmuş. Bu çizerler hiçbir ücret almadan yaptıkları çizimleri kitaba bağışlamışlar ve her bir sayfada gerçekten muhteşem çizimler var. Kitap e, yazarı Axel Scheffler'ın da üye olduğu Three Ps adında bir yardım kuruluşu yararına çıkarılmış ve kitabın gelirleri de bu yardım kuruluşuna gönderiliyor. Bu açıdan da yine e, özel bir kitap ama en önemlisi sanırım verdiği mesaj. E, kitabın başlangıç cümlesi şu şekilde: herkesin iyi ve nazik olduğu bir dünya hayal edin. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Çocuklara bu soruyu sorarak başlıyor. Hani hep düşünürüz ya mümkün mü diye. Bir yandan da deriz ki niye mümkün olmasın? Herkes iyi olursa dünyada iyi bir yer haline gelir diye. Ee, ve ilk başlangıç olarak da çok güzel bir öneri veriyor. Diyor ki küçük bir adım atın, birine gülümseyin. Evet, bir gülümsemeyle dünya değişir mi? Değişir. Ve iyilik yapmanın çok farklı yollarından bahsediyor. Toplumumuzda daha kalıplaşmış şeylerdir iyilik yapmak adına. Ama hayır diyor, bazen birine sarılmak, üzüldüğünde onu dinlemek ya da bazen biri korktuğunda eline sarılmak, elini tutmak bir iyilik sayılabilir. Onu yalnız hissettirmemek şeklinde. Çok güzel iyilik önerilerinde bulunuyor. Onlara, üzgün kişilere eğlenceli hikayeler anlatmak bir iyilik olabilir diyor. Bir de resimlerde çok özel bir şey var. Küçük hayvanlar kendilerinden güçlü hayvanlara yardım edebiliyorlar. Mesela burada tavşan e, tilkiye yardım ediyor. Burada da verilen mesaj şu: ne kadar küçük olursanız olun ya da çekingen olursanız olun, yine de iyilik yapabilirsiniz. Dünyada bir şeyleri değiştirmeye gücünüz var. E, Burada da bir etkinlik önerisi var bu sayfada. Bir iyilik kavanozu yapın diyor çocuklara. Bazen hatta e, okullarda bu tarz etkinlikler yapılıyor. Bir kavanoza bilyeler atıyor çocuklar ve her iyilik yaptığında bir bilye atıyor. Sonra o kavanoz dolduğunda ne kadar çok iyilik yaptığını görüyor. Çok güzel bir etkinlik. Ee, yine sayfaların devamında çok harika çizimlerle İyilik önerileri veriyor. Mesela engelli ya da sakat olan arkadaşlarına sıralarını vermek, onlara yardımcı olmak gibi. Hayvanlara iyilik yapmanın da önemini vurguluyor. Çocuklara hayvan sevgisini aşılamak adına. Birbirimize farklı alanlarda iyi olduğumuz için birbirimize bu, bunları göstermek için fırsat vermeliyiz diyor. Yeni bir arkadaş geldiğinde onu kabul etmek üzerine yapılan çok güzel öneriler var. Dünya üzerinde başka insanların konuştuğu diller ve onlarla kaynaşmak üzerine mesajlar var. E, ve kayıp, büyük kayıp yaşayan arkadaşlarının olabileceğinden bahsediyor. İşte evini kaybedebilir ya da herhangi başka bir kaybı olabilir. Onlara nasıl yardım edebiliriz? Onlara dair örnekler veriyor. Ve paylaştıkça dünyanın ne kadar güzel bir yer haline geldiğini ve ne kadar iyi hissettirdiğini söylüyor. Bu fırsatı geri tepmemelerini söylüyor. Ve burada da farklılıklar üzerine bir e, sayfa mevcut. Yani farklı renkte olabiliriz, farklı e, şeyler yiyebiliriz, farklı şeylerden oluşabiliriz, e, hoşlanabiliriz ama bütün bunların hepsi e, aslında bir zenginlik ve birbirimize dair öğrenebileceğimiz daha çok şeyi içeriyor diyor. E, en sonunda da iyilik ve nezaket iyi hissettirir. Ayrıca güzel bir fikirdir. Çünkü herkes iyi ve kibar olursa dünya da iyi bir yer olur şeklinde bir cümleyle bitiriyor. E, buradaki kitabın sonunda da şöyle bir sayfa mevcut. Bu da çok güzel. E, Three P's'in tanıtımı yapılmış burada. Bununla birlikte diğer yardım kuruluşlarından da bahsetmiş. Mesela Birleşmiş Milletler'in e, veya daha başka büyük yardım kuruluşların. E, bu çocuğunuzun yaşına uygun olarak bu sayfada da bence vakit harcayabilirsiniz. Yardım kuruluşları nelerdir, neler yaparlar? Mesela bir tanesini seçip onun etkinliklerini anlatabilirsiniz. Birlikte onun için bir bağış toplayabilir ya da etkinliklerine yardımcı olabilir, işte oyuncaklarını bağışlayabilir şeklinde. Böyle bir kavramı da onların dünyasına yerleştirmiş olursunuz. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak adına. Ben dört sekiz yaş aralığı için bu kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Ve ben okurken bile açıkçası çok etkilendim. O sebeple bütün çocukların okumasını çok isterim. Umarım çocuğunuz da bu kitabı sever. Yeni kitaplarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.